Altı asır önce, altı asır önce Pir Sultan altmış narası. Bak enerjisi hala bana geliyor. Ona, onun gibi buradan naralar atmaya çalışıyorum. Ona öykünerek. Ya da Yunus Emre değil mi? Onu bir yerime girmiş. Onun enerjisi, bir sözü bana enerji olmuş. Ve şimdi altı asır sonra bunun bir koşu olduğunu düşün. O enerji altı asır sonra şimdi patlaya patlaya devam ediyor. Benden çocuklara, başkalarına.
Evet.
Enerji budur, gayret budur. Eğer din arıyorsanız, yani din arıyorsanız budur, coşkudur. Dikkat edin, kötümserlik, yılgınlık, çaresizlik, hazır para, miras yedilik, savaş. Hep böyle pislik şeyler konuşuyoruz. Bunlar değil ki. Bunlar değil.
Nihat abi, e,
Özür dileyerek bir cümle edeyim. Yani bu kıyamet lafzı çok geçiyor. Çok da geçsin hani bilmem insanlıkta nasıl şey yapıyor. Ama bunların çok geçmesi demek insanın ölümle de yüzleşmesi demektir. Ölümle de yüzleştiği zaman insan niye hayata kötümser sorular soruyor? Daha ölümle yüzleştiği zaman berbat, daha çirkin sorular soruyor. İnsanı strese, baskıya sokan sorular soruyor. Kim gelmiş, kim vermişse o alacak bizi işte. Ama inanıyoruz, bizim mutluluğumuz budur. Bunu güzellikle alacak bizi. Tatlılıkla alacak bunu. İnşallah hepimize altmış, altmış beş, yetmiş yaşında ne zaman olursa olsun şükran içinde bir ölüm nasip etsin Allah. Sağ ol. Bunu diyebilmek için mücadele etmiş olmak lazım. Kavga etmiş olmak lazım. Ben çocukluğumda kafaya koyduğum bir bahçem olacak, elmalar, kirazlar olacaktı deyip o bahçeyi ve kirazlı bahçeyi yapmış olmak lazım. Ya da çocuğunu okutmak ya da bir projeyi geliştirmek olmuş olması lazım. Yoksa benim için kıyamet gözü arkada gitmektir. O yüzden bu yılgınlığı reddediyorum, bu bezginliği reddediyorum. Benim için yılgınlık demek Allah'ı inkar demektir, dünyayı inkar demektir. Şimdi bakın kışın ortasındayız. Belki suratlarımız düştü, üstümüzde ağır bir kasvet var. Bunlar doğru. Böyle yarı ölümcül bir dünya değil mi? Sonbahar, kış.
evet.
Ama baharda karın altından gelecek kardelenler, çiçekler, nergisler, erikler. Değil mi? Bunlar hepsi gelecek, yeniden canlanacak. Bu, bu, bunu da işte diyalektik dediğimiz şey, yani başlayıp bir biten işte budur bizi ayakta tutan. Bu kıyamet vesilesiyle bunları söylemek isterim. Bunları anlatmak isterim.
E, Nihat abi çok ilginç e, tanımlar getirdiniz. E, kıyamet gözü arkada kalmak diyorsunuz ve kıyamet aşkı yitirmek diyorsunuz.
Evet.
Yani e, son e, sizin ifadenizle bu sağ iktidarlar veya A K P iktidarı on yılda bize aşkı kaybettiriyor diyorsunuz.
Tabii yılgınlık veriyor, aşkı kaybediyor, bezginlik veriyor, çaresizlik öğretiyor. Sosyolojik anlamı bunun çaresizlik öğretmek. Yani ben yapamayı öğretmek. Ne demek ya? Bütün çocuklarımız yapar, biz de yaparız. Bu tarlaları süreriz. Bu yaylalarda bu koyunları, tamam mı? Yayla süreriz biz, güderiz. Bu ekinleri toplarız. Bunlardan güzel kimya ilaçlar yaparız, güzel yiyecekler yaparız. Yaparız yani. Çok şanslı bir toprakta oturuyoruz. Yani şansımız oradan şükredelim. Ama bakıyorum insanlarda, insanlar bu büyük aşk, bir aşktır bu.
Bir aşk. Hani titiz aşk nedir ya? Titizlenmek yani çocuğuna bir şimdi mesela çocuğunu düşünüyorsun, geldi mi gelmedi mi eve. Aşk odur işte. Onun gözüne bir çöp batmasın değil mi? Aşk budur. Ülkeni de öyle düşünmek, insanlığı da öyle düşünmek. İşte aşk budur. Yani Japonya'da felaket olmasın, Nijerya'da olmasın, işte bu düşüncenin sende olmasıdır. Ama şimdi bakıyorum insanlar bu büyük sorumluluklardan vazgeçiyorlar. Kendilerine çok daha basit sorumluluklar alıyorlar. Mesela diyelim ki Tayyip Erdoğan'dan ya da Demirel'den ya da Özal'dan kendine sevgili yapıyor.
Evet.
Ya o sevgilinin yerini tutmaz ya. Yani siyasi olarak görün onu. Ama sevginin yerini tutmaz. O kadar da deli gibi bağlanmayın. O zaman eleştiremezsiniz. Mesela ben sevgilimi eleştiremem. Haşa. O en güzel gözler, en güzel saçlar, değil mi? E, odur yani. Hepimiz için öyledir. Ben eleştiremem. Elim kırılır. Dilim çarpılır.
Bir de benim gözümle gör.
Hepimiz de tabii böyledir yani. Hepimiz insan evladıyız. Değil mi? Bu kültürden geliyoruz. Biz sevgilimizi eleştiremeyiz. Ama şimdi ben siyasi liderime de sevgili gibi bağlanırsam ne olacak? Onun gözünde çöp yok desek işte bizler de onun o şey çarpık ve bozuk, hastalıklı, patolojik bakışının esiri oluruz. Biz de onun gibi bakarız ve ülkemizde elden çıkar gider.